Allah Azze ve Celle'ye dönersek o hiçbir zaman şöyle diyen olmadı. Bunları helak ettim, çok yanlış yapıyorlardı. Bunları da helak ediyorum. Evet, yanlışları yok ama helak eder ederim. Sonuçta benim yarattığım kullarım. Kim karşı çıkabilir ki? Böyle tek bir kelime bulamıyoruz Cenab-ı Hakk'ın söylediği. Halbuki gücü ve kudreti bütünüyle onun elinde. Karşı çıkanı yok. Hukuk dediğin şey nedir? İstediğin gibi kurar. Firavun gücü ele geçirince nasıl kurdu? Yani bir insan gücü ele geçirince nasıl kurdu nizamı? Öyle de olsa asarım, böyle de olsa asarım dedi. Benim yaptığım doğrudur. Ben asıyorsam suçlu suçsuz bunu yok irdeleme, yerindeliğini tartışma hakkınız yok. Vardır bir hikmeti deyip bana teslim olacaksınız. Gücü eline geçiren yeryüzündeki bütün diktatörler, bunların dinlisi olanı var, dinsizi olanı var. Adam manevi bir güç geçirmiş ele, her türlüsünü yapıyor. Bana hanımını getireceksin mesela diyor. Ya senin benim hanımla ne işin var? Teslim olman lazım. Ben yapıyorsam vardır bir hikmeti demen lazım. Yani yerindeliğini, doğruluğunu, hakikatini tartışmaya fırsat bırakmayan, yapar yaparım, sen bunu tartışamazsın diyen yaklaşıma gücü ele geçiren insanlar bile girerken, gücü bütünüyle, güce bütünüyle sahip olan başından beri وَعَلِمُوا أَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا İstisnasız la havle ve la kuvvete illa billah. Hepsi elinde olan Allah Azze ve Celle hiçbir yerde böyle bir söz söylemiyor. Yapar yaparım. Ben Allah'ım. Kudret benim elimde. Hep doğru yapmak zorunda değilim. Yanlış da yaparım. Ama o yanlış doğru kabul edilmelidir. Halbuki böyle demiyor Cenab-ı Hak. Dönüyoruz, bir şey yapmışsa hemen dönüyordu ki zalim idiler. O yüzden bunu hak ettiler ve cezalarını verdim. Sonra da dönüp açıklıkla söylüyor ki zalim olmayanlara ben asla azap etmem. İnna Allaha la yazlimu mithqala zerratin ve la yazlimu rabbuka ahada. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın ayetleri. Hiç Cenab-ı Hakk'ı böyle bir ifadeye doğru yöneldiğini görmüyoruz. Evet, her yaptığını yapar, hiçbir yaptığından sorumlu değildir. Var böyle ayetler.
Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? İnne rabbeke fe'alun lima yurid. Ne isterse yapar. La yus'alu amma yef'al. Yaptığı hiçbir şeyden sorumlu değildir. Ama dönüp diyor ki yaptığı her şey hikmetlidir. Buna rağmen hiçbir zaman yanlış, hikmetsiz, abes iş yapmaz. Asla zulmetmez. Bu kadar önü açıkken kendisini hak ile bağlamış olan yüce kudrete tepeden tırnağa tüm hücrelerimizle, iliklerimizle saygı duymalıyız. Sevgi duymalıyız. Tekrar ediyorum, bu kadar önü açıkken, bu kadar onu bağlayan, engelleyen, ona muhalefet edecek olan hiçbir şey yokken, kendisine zulmü haram kılmış olan Allah Azze ve Celle her türlü kusurdan, eksiklikten münezzehtir. Subhanallahil azim. Ya ibadi, kudsi bir hadiste inni harramtu zulme ala nefsi. Ey kullarım, ben zulmü kendime haram kıldım. Ve cealtuhu muharramen beynekum. Ve onu sizin aranızda haram tayin ettim. Fela tazalemu. Birbirinize şu halde zulmetmeyiniz. Eğer birbirinize zulmederseniz onun hesabını ben sorarım diyen Cenab-ı Hak. وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمًا. Bir adam ki zulüm yüklendi, o rüsvay olacak buyuran Cenab-ı Hak'tır. Eğer ki zulmettiyseniz benden korkun diyen Cenab-ı Hak'tır. Zulmün peşini kovalayan ve zalimleri ağır şekilde tehdit eden وَسَيَعْلَمُ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. Nasıl bir devrilme devrilecekler, elbette görecekler diyen Allah Azze ve Celle'dir. O zalimleri tehdit ederken, onlara azap ederken biz akleden müminler, insanlar, insanlığını kullananlar bundan memnun oluruz. Güya aklediyorum deyip de Cenab-ı Hakk'ın ceza vermesine karşı çıkan ve buradan bunu zulüm ilan edenler de insanlıklarından vazgeçiyorlar. Çünkü akleden bir insan buna sahip çıkar, karşı değil.